Aslan beş adamımı indirdi ana.
Nasıl olmuş bu?
İçeride bir köstebek var. Sakladım adamların yerine okudu. Benim yerimi bileydi onu da okuyacaktı şerefsiz. Bu hain kimse çiftliğin içinde. Onu bulman gerek.
Sen merak etme. Plakasını aldığım biri var, ben onu bulurum.
Eh, hıyanetin bedelini ödetin artık.
Merak etme, ödetiriz de. Sen hala gitmedin mi?
Bedri'yle, oğlumla yüz yüze gelmeden gidemem ana.
Sen oğlunun yüzüne bakacaksın diye ben oğlumu kaybedemem. Yanlış yapıyorsun Karan. Polis her yerde seni arıyor.
Anam merak etme sen beni, merak etme. Ben başımın çaresine bakarım. Sen haini bul. Şimdi kapatmam lazım ana. Ararım ben seni sonra.
Senin gitmen gerek Karan. Bu oğlum başını yakamayacak. Bedri'nin suyu ısındı.
Aslan yerini bulduk abi. Hastaneden çıkmış. İstediğimiz gibi tek başınaymış. Buz pistindeymiş. Çeyrekten mesaj geldi.
Güzel, güzel. Gönderdin mi adamlar?
Önce sana haber vereyim dedim.
Ya verdin işte, verdin, verdin. Hemen gitsinler. Yarım bıraktıkları işi tamamlasınlar.
Emrin olur abi. Çıkın. Aslanın kellesini almadan gelmeyin. Yoksa ben sizin kellenizi alırım.
Ya davul zurnayla ilan etseydin Elif. Allah aşkına bu yetmez, pankart açsaydık balkona. Bu ben bağırayım mı bizim çocuğumuz olacak diye?
Böyle bir durum normal insanların hayatında büyük sorunlar yaratmaz Ekrem. Tahmin edemedim, özür dilerim.
Asuman kim ya? Asuman'a söylemek ne demek? Ben abim dediğim adamlara söylemiyorum. Ben Aslan abime söylemiyorum. Sen gidip Asuman... Sen söylemedin mi bana? Sen sö- söyleme diye sen söylemedin mi? Şimdi bu... Ne, ne bu yaptığın?
Ekrem senin başka bir derdin mi var? Bu yüzden bu kadar kızmazsın yoksa. Ne oluyor? Bilmem gereken bir şey mi var?
İyi misin?
Bilmiyorum ya. Bir iş geldi başımıza. Hayatım ben nasıl oldu bu iş?
Kardeş, bana bir bak hele. Bana bir bak. Sakinle biraz. Sen kral adamsın ha. Bunların hiçbirini hak etmiyorsun. Ben bu işi çözeceğim, tamam mı? Bu iş bende.
Kusura bakma kardeşim. Sinirim boşaldı ya. Aramızda kalsın.
Eyvallah.
Sağ ol.
Var mı bir haber?
Sıkıntı var abim. Hepsinin telefonu kapalı. Bu çeyrek sattı bizi galiba.
Yok sanmam. Çeyrek ölse satmaz bizi.
Öldüm diyorsun yani.
Büyük ihtimal. Oğlum,
Oğlun falan yok senin. Sen bende öldü bile artık.
yanlış yapıyorsun Bedri.
Asıl sen yanlış yaptın. Hayatta her şeyi yanlış yaptığın gibi. Sen niye arıyorsun beni?
Yarın buluşalım. Gözüme bak da söyle ne diyeceksen. Benim de diyeceklerim var.
Ey bir de yüzüne bakıp söyleyeyim o zaman. O zaman ayıkırsın belki. Artık çok geç ama.
Hiçbir şey için geç değil.
Nereye geleyim?
Sana bir konum göndereceğim. Yarın çocuklar gelip seni alacaklar oradan. Yarın öğlen.
Gönder. Gönder bakalım.